Engin abi babam.
Engin Muammer çok kötü. O ölürse biz ne yaparız?
Metin olalım. Muammer abi güçlü adamdır. Çıkacak oradan, merak etmeyin.
Gecenin bir yarısı aradılar. Ömrümden ömür gitti.
Doktor ne dedi?
Bekleyeceğiz dedi. Başka bir şey demedi. O kadar yıl Engin. Emekli olduğu gün rahatladı benim yüreğim. Ama şimdi nasıl oldu bu anlamıyorum.
Nerede olmuş bu olay?
Karaca Mahallesi'ndeki bir parkta bulunmuş.
Niye gitti oraya biliyor musunuz?
Emin olun bilmiyorum.
Emrah sen?
Bilmiyorum abi. Hiçbir şey söylemedi bize.
Son zamanlarda tartıştığı birileri falan oldu mu?
Hayır, Muammer'i biliyorsun Engin. Olsa da bize bir şey anlatmaz.
Biliyorum. Hadi be eski tüfek. Sen buralardan da çıkarsın.
Müdürüm, eski dostunuz galiba.
Eski amirim. Birkaç yıl ekibinde çalıştım. Çok şey öğrendim ondan. Ben yine uğrarım. Haberleşiriz Şehnaz abla, tamam mı? Nasıl olmuş?
3 kurşun müdürüm. Hepsi karın bölgesine. Biz parka geldiğimizde ağır yaralı halde bulduk. Hemen ambulansa atladık getirdik.
Emekli polis olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Biliyoruz müdürüm. O yüzden şaşırdık.
Neye şaşırdınız?
Bulduğumuz park suç yuvası gibi bir yer komiserim. Uyuşturucu, fuhuş, her türlü pislik dönüyor orada.
Orada ne işi olabilir diye düşündünüz değil mi?
Haddimize değil ama pek tekin bir yer değil müdürüm. Parktaki torbacıları toplarsan yarım saat sonra yerlerine başkaları geçiyor. Bela eksik olmaz öyle bir yerde.
Görgü tanığı yok mu?
Bulamadık komiserim. Silah sesini duyunca kaçmışlardır. Yoksa boş olmaz orası.
Başka bilgi, detay var mı?
Bildiklerimiz bunlar müdürüm. Kamera kaydı aradık ama bulamadık.
Tamam. Siz burada beklemeye devam edin, tamam mı?
Belki eski bir meseledir müdürüm. Polislerin hayat boyu düşmanları olur.
Olabilir ama öyle bir yere gitmesinin bir sebebi var. Önce onu bulmalıyız. Hadi.